Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Boom Beach'e başlayacağım arkadaşlar, birinci bölümüm. Evet komutan, başarılı, burası tek operasyonumuzun üssü olacak, tamam biliyorum. Ya, oyunu duymuştum, şimdi de oyuna başlıyorum arkadaşlar. Düşmanın bir şeyler diyor işte. Keskin nişancı kulesi olsun. Hiç elmasımı harcamayacağım. Gözcüler düşman gemilerinin yaklaştığını söyler. Tamam, söyler o bana. Kesin düşman gelir. Ben kara muhafızların teğmeni hemen. Bu adalar artık bize ait. Sizin zavallı üstünüzü ezip geçeceğiz. Sikime sen benim. Umarım keskin nişan savaş izle işte, tamam. Geliyor orospular. Aman kodum nasıl ateş ediyor yavşak. Gel gel. Hepinizi siktim. Gel gel. Dört tane asker mi yenecek lan beni? Adamın be, hepsine tek atıyor. Tamam, öldü işte arkadaşlar. Demek gözcülerimi pek geri püskürttün. Gelecek sefer hiç adil bir savaş olmayacak. Tabi ben yeneceğim seni yine. Adil olmayacak ama. Keskin nişancımız günü kurtardı. Şu adama bir madalya ver. Hangi adama? İniş ayarları almamız gerek. Etrafımızdaki adalara özgürlüğü getirmemiz gerekiyor. Hadi vurucu bir kuvvet oluşturalım. Çıkarma gemisine birkaç piyade er gönderelim. Tamam, göndeririz adamı. Olsun o. Yeterince güçlü bir vurucu güç için bir tane daha çıkarma gemisine ihtiyacımız var. Alırız koçum. Bu gemiye biraz daha piyade er yükleyelim. Tamam, yükleriz koçum. Sorun yok. Hı, güzel. Piyade erler hazır. Hadi düşmanla savaşalım. Clash of Clans'tan mesaj geldi. Büyülerim savaşa hazırmış. Düşmanın üssü, hadi gidelim bakalım. Sikelim onların belasını. Ağır silahı seç. Amına koydum. Evini siktim senin. Yavşak. Amına. Tek birlik yeter, ikinci birliği kullanmayacağım. Hadi yavşaklar. Güzel. Piu. Boşmuş orası amına koyayım. Hadi hadi hadi. Hı, tamam, aldık savaşı. Bu kadına bakalım. İşgalcileri püskürttüğün için teşekkürler. Bu hediyeni karşılıksız bırakmayacağız. Ne vereceksin?
Zafer aldı. Köy birlik kadroları şunu aldım. Bir madalya 640. Altın 432, 432 de odun aldık arkadaşlar. Şimdi köyümüze döneceğiz galiba. Çok iyi düşman üssünü yok ettik ve bölgedeki ada sakinlerini kurtardık. Ana üsse geri dönelim. Ha, evimize dönüyoruz işte. Hemen şu paraları ve odunu toplayayım. Komutanın bu işi geliştirmemiz ve gücümüzü arttırmamız gerekiyor. Kara muhafızlar çok sinsidir. Onlarla sahillerde çarpışacağız ve asla teslim olmayacağız. Tamam, olmayız. Ben şunları toplayayım. Evet, ne alalım şimdi dükkandan? Altın deposu alalım, tamam. Bitiremem. Başka ne alalım? Destek. Radar. İnşaat kulübesi var mı acaba bunda? Ekonomidedir varsa. Hayır, yok. Havan topu. Makineli tüfek, top. Alev silahı. Boom mayını, boom topu. Her neyse işte. Bunu da bitireyim. Şunu yükseltelim bakalım. Yükselt. O dolana kadar da arkadaşlar sizle beraber savaşa gideyim. Amına koyayım, saldırmak için de mi para gerekiyor ya? Şimdi şunu hemen şu okçu kulesini yok edek. Ben okçu kulesi diyeceğim ona. Ananı sikim, yetmiyor. Hadi yarraklar. Hepsini gönderdim. Bunda Clash of Clans gibi bir şey değil arkadaşlar. Adı nedir onun? Şunu da aldım. Clash of Clans gibi gönderdiğim birlikler yok olmuyor. Eğer ölürse yok oluyor arkadaşlar. Onun öyle olmasına sevindim. Şunu da alalım hemen. Tamam, kazandık. Tüm güç taşlarını kap, diğer her şeyi bırak ve buradan çıkalım. Tamam, çıkalım. Bizi kurtaran teşekkürler. Bu adamlar bizi hapse attı ve kutsal putlarımızı aldı. Biz de onları geri alırız koçum. Rahat ol sen. Bir madalya 650 olamaz. Bir tane askerim olmuş. Hemen bir tane yükleyeceğim. Ana üste dönelim. Karargahı yükselteyim. Odunum yetmiyor. Ananı sikeyim. Takviye yapalım. Hay amına koyayım. Bir dakika mı bekleyeceğim ben ya? Bunu bitir hemen. Karargah yükselteyim. Ananı sikeyim, odunum yetmiyor. Doğru ya. Şu kereste fabrikasını yükselttik bari.
Evet, şu neymiş? Yükselme konut. Ne boka yarıyor? Altın deposu. Yükseltsek mi acaba? Yok, yükseltmeyelim. Ha, burada para geliyor. Bunu da yükseltelim o zaman. Anında. İki seviye oldu o da. İkinci seviye karargah gerekli. Tamam, kazanırız şimdi savaşta. Evet, savaşa gidelim sizle beraber tekrar. Oo, sandık varmış. 5 elmas buldum, yaşasın. Bu ne? Uçucu malzemeler. Saldır bakayım koçum. Top mu lan? Ne biçim top? Göte benziyor. Ananı sikeyim, ölmedi. Ona saldırmayan vallahi ebesini sikeceğim ha. Amına koyayım, ne biçim ateş ediyor. He, siktirsin gitsin amına koydum. Hadi kazanan şu top. Şunu da yok edek. Bunu da kazandık. Bizi kurtardığın için teşekkürler. Tamam, teşekkür bir şey değil işte. Her neyse. Hiç yemek vermeden ve dinlenmeden size. Zafer aldım arkadaşlar. Evet, geri dönelim. Karargahımı yükselttim. Evet arkadaşlar, ilk bölümde burada bitmiştir. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.